Hepinize selam arkadaşlar. Bugün 90 level oldum. Hem de az önce. Çok mutluyum aslında şu an. 100 olmayı diliyorum. İnşallah olacağım. Bilmiyorum. Sizin de 100 olmanızı diliyorum. İnşallah bir level artık takipçilerim falan yoktur. Ama takipçilerim olmamıza rağmen ben sizi çok seviyorum. Aranızda bir iki tane bile takipçi vardır beni seven. Yani sevdiyseniz, sevmediyseniz anlarım. Çünkü ben asıl sizi ben seviyorum. Evet arkadaşlar. Ne? Ya yuh ya! Bir tık ilerlemiş. <coughs> Şöyle size silahlarımı göstereyim, çok yok. Bazen arkadaşıma verdim. Yok işte. Şu ikisinde var. Toplam 1, 2, 3, 6 tane. 3, 1, 3 tane daha. 3 tane de şey. Uçak efektleri var. Şöyle ben size bir tane hareket yapayım böyle. Bir Türkiye'mizi andıralım. Bakın çok cinayet, kadın cinayetleri oluyor. Ben buna karşı çıkmayı planlıyorum. Videoyu attım. Attım, gördünüz. Bakın benim buna karşı çıkmamız lazım. Susmamalıyız. Niye sustunuz? Ben susuyor muyum? Ben sustum mu? Şimdilik kapamalıyım. Çok dakika oldu. 2 dakika oldu. 3 yaparsam atamayabilirim videoyu. Bay bay.